My Life T V.
Sözlülük döneminde e, sorunlarla nasıl baş edilebilir? Düşünüyorum.
Genellikle evlilik aşamalarında yaşanılan problemlerle karşılaştığımızda görüyoruz ki bu sıkıntılar sözlük ya da nişanlık dönemlerinde de var. Fakat orada ayrılmak çok zor bir kavram. Özellikle yaşadığımız toplumda sözden ayrılmak, nişandan ayrılmak gerçekten çok büyük bir sıkıntı olduğu için tolere edilebilir diye düşünülüyor. Bazen bana gelen danışanlar da şunu soruyorum. Evlenmeden önce bu sıkıntıları gördünüz mü? Gördük. Ne yaptınız? Geçer diye bekledik. İşte burada ayrılma kararı verememek, düzeltebileceğini düşünmek en büyük yanlış. Çünkü bir insanı düzeltmek üzere evlilik yapılmaz. O insanın karakteri neyse ileriki yaşamda da onunla karşılaşacaksınızdır. Burada çok basitinden işte içkiye karşı olan bir insanın evlenmeden önce sözlüsünü ya da nişanlısının içki içtiğini görmesi evlendikten sonra bırakır. Bu yanlış. Ya da kumar oynadığını görmesi ya da sağlıklı bir evlilik yürütemeyeceğini görmesi. Ben onu düzeltirim kavramı kadar yanlış bir şey yoktur. Ya olduğu gibi kabul edersiniz, evliliğe devam edersiniz ya da nişanlık aşamasında, ki nişanlık bir tanışma aşamasıdır. Türk toplumunda böyledir. Evlenmeden önce tanışma aşamasıdır nişanlık. Orada gördüğünüz bir yanlış varsa o zaman hemen kararınızı almalısınız. Bu kişiyle evlilik devam eder mi, etmez mi? Çünkü daha sonra evlenip araya bir de çocuk ve aileler karıştığı zaman ayrılmak çok daha zor. Ama nişanlık döneminde ben onu tedavi ederime giderek kendinizi feda etmenin hiçbir manası yok. O zaman doğru kararı nişanlık döneminde almalıyız. Bu kişiyle evlilik yürür mü, yürümez mi? Aile sorumluluğu var mı? İleride bu insan çocuğuma baba olabilecek mi? Bakın bunlar çok önemli kavramlar. Biz evlenmeden önce bunları hiç düşünmeyiz. Yalnızca aşık oluruz ya da işte imkanları bizi cezbeder ya da mevkisi cezbeder ya da işte görselliği cezbeder. Ama bunlar değil evlilik. Bize önce nasıl bir evlilik yapmamız gerektiği öğretilmiyor ki aile içinde. Bununla ilgili bir düşünce sistemimiz de yok. Evlilik çünkü çok zor bir kurum. Orada geriye dönüşler insanı yaralar. O yüzden başlamadan önce neyi e, istediğimizi çok iyi bilmemiz gerekir. Evet, maddi imkanlara yönelik bir evlilik istiyorsak o zaman diğer bütün şeyleri bir kenara bırakırız. Evet, yalnızca maddi imkanlar bizi tatmin eder. Yalnızca aşk için evleniyorsanız, evet, yalnızca onun için evlenin. Ama sonra şikayet edemezsiniz.
Ya da yalnızca görücü usulüne dayalı bir evlilik yaparsınız, ailenizi mutlu edersiniz, o zaman şikayet etmeye hiçbir hakkınız kalmıyor.
Evet.
Çünkü orada ailelerin evliliği oluyor. Ama orada evlilik denen şey duygusal paylaşım, bedensel paylaşım ve geleceği paylaşmaktır.
Evet.
Geleceği sağlıklı paylaşamazsanız bunun adı evlilik değildir. Çünkü o çocukların da ruh sağlığı bozuk ebeveynlerle birlikte yaşaması kadar onları psikolojik olarak etkileyen bir faktör yoktur. Mutlu ebeveyn görmek ister çocuk. Mutlu ebeveyn olmazsa çocuk da zaten mutsuz olur. Ve evliliği tamir etmek için çocuk yapılır. İşte bağlayıcı etken olarak. Bunlar da çocuğa yüklenen büyük yüklerdir aslında. Ebeveyn hep şöyle der. E sizin yüzünüzden ayrılamadık. E bu çocuğa bir yüktür. Sizi düşündük, ayrılamadık. Bunlar çocuğa yapılan e, yanlışlardır.
My Life T V.